Mustafa Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Kübra Hanım.
<laughs> Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, on beş on altı gün önce bizimle sigarayı bıraktınız. Nasıl geçti süreç, biraz bahseder misiniz?
Süreç iyi geçti. Ee, son birkaç gündür bir bunaltımız oldu ama diğer anlamda çok güzeldi. Ra-
Peki ne gibi değişiklikler hissettiniz? Onlardan da bahseder misiniz?
Öncelikle nefes. Nefesim düzeldi. Nefes alıp vermem düzeldi.
Hı hı.
Merdivenler çıkarken iki üç kat çıktığım zaman kalıyordum, tıkanıp kalıyordum. Ama şimdi rahatlıkla çıkabiliyorum. Nefes olarak çok iyi.
Hı hı. Peki siz normalde çok, e, işiniz gereği de biraz agresif ve sinirli bir yapıya sahiptiniz.
Aynen.
Bu süreç sizi nasıl etkiledi sinir ve agresyon kısmında?
Gayet sakinim şu anda.
Oh maşallah.
Gayet sakinim. O öyle bir sakinlik geldi ki e, anlatamam yani size.
<laughs> Hı hı.
Ben e, böyle bir sakinlik geleceğini tahmin etmiyorum. Çünkü daha önce de sigarayı bırakmayı denedim. Çok agresif ve sinirli oluyordum.
Evet.
Affedersiniz, evde yiyecek insan arıyordum. Çatacak insan arıyordum ama çok acayip bir sakinlik geldi.
<laughs>
Benim bile tarif edemeyeceğim şekilde.
Maşallah diyelim, nazar değmesin.
İnşallah.
Ee, son olarak şunu da sorayım size. Bizi tavsiye eder misiniz?
Tabii, tabii ki tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.